Popüler kültürün etkisiyle patlayan içeriklere karşı her zaman şüpheyle yaklaşırım. Çünkü genel izleyici kitlesine hitap eden her içerik ya muazzam ötesidir ya da aşırı tırttır. Ki genele hitap ediyorsanız köşelerinizden arınmanız gerektiği için tırt olmak zorundasınız. Biliyorsunuz Eylül ayında Squid Game çıkmıştı ve bütün dünyayı kasıp kavurmuştu. Aslında hiç de fena bir dizi olmamasına rağmen insanların bu diziye gereksiz yükselmesinden ve neredeyse her yerde Squid Game görmekten dolayı büyük bir kesim diziye nefretle yaklaştı ve izlemedi. Ben bu durumu genelde animelerde yaşıyorum. Herkesin öve öve bitiremediği animeler benim için ya ortalama ya da ortalamanın altında bir deneyim sunuyor. iki bin on üçte Sword Art Online, iki bin on dörtte Tokyo Ghoul ve şimdi Kimetsu no Yaiba yani Demon Slayer. Bakalım Demon Slayer bize nasıl bir deneyim sunacak? Az önce de bahsettiğim gibi bu tarz animeler yüzünden resmen popüler kültür animelerinden soğudum. Onun yerine kenarda köşede duran cevherler bana daha çekici geliyordu ve gidip onları izliyordum. Tabii ben yine bu şekilde takılırken iki bin on dokuz yılında Kimetsu no Yaiba veya video boyunca benim kullanacağım İngilizce ismiyle Demon Slayer ortaya çıktı. Her yerde ismini duyduğum için yine oturup izlemek içimden gelmedi. Çünkü Fate'i bitirmekle meşguldüm. Tabii bu seri bitti, sonra virüs çıktı, aradan yaklaşık iki sene geçti, film çıktı ve en iyi dostum bu seriyi izleyip abi kesinlikle izle, izlediğim en iyi shonen deyip bana gazı verince ve ben de kitle toplamam gerektiği için izleyeyim en azından bir inceleme videosu veya parodi hazırlarım dedim ve oturdum izledim. Birazdan inceleme kısmına geçeceğiz ama önden şunu söylemem gerekiyor. Demon Slayer mangası iki yüz yedi bölümden oluşuyor. Ben de seriye başlarken herhalde animenin ilk sezonu manganın doksan beşinci veya yüzüncü bölümüne denk gelir, sonra ikinci sezonu çıkar ve ben de bütün bir inceleme yaparım dedim. Fakat ben ilk seriyi bitirdikten sonra bir baktım ki manganın elli üçüncü sayısında sezon bitti. Tabii beni afakanlar bastı. Ulan bu mangadan en az üç dört sezon daha çıkar dedim. Ama bir yandan da bu incelemeyi çöp atmak istemiyordum. O yüzden kanalın topluluk kısmına bir anket attım ve sizlere sordum. Sizce animenin tamamen bitmesini mi bekleyelim yoksa incelemeyi part part mı atalım diye. Sizler de part part yüklememi istediniz. O zaman ben de öyle yapacağım. Bu inceleme ilk anime serisini, Mugen Ressha filmini ve manganın filme kadar olan bölümünü kapsayacak. Daha sonra seri tamamlandığı zaman da kalan serileri de inceleyip part iki olarak yayınlar, hatta duruma göre iki partı birleştirip katıla özel ayrı bir video da yapabilirim. Bilemiyorum. Şimdilik biz animenin konusundan bahsedelim. Tanjiro dağda annesi ve kardeşiyle yaşayan bir kardeşimiz. Babası öldüğü ve ailenin en büyük erkeği olduğu için çalışmakta ve ailesine destek olmaktadır. Bir gün gün batımında evine dönerken bir tanıdığı ormanda geceleri şeytanların ortaya çıktığını ve güvenli olmadığını söyleyerek bu geceyi kendisinde geçirmesini ister. Tanjiro geceyi orada geçirir ve sabahın ilk ışıklarıyla evin yolunu tutar. Fakat ev şeytanlar tarafından saldırıya uğramış ve bütün ailesi katledilmiştir. Sadece Nezuko adlı kardeşi hayatta kalabilmiştir. Tanjiro kardeşini sırtlayıp oradan kaçmaya çalışırken beklenmedik bir şey olur. Kardeşi bir anda Tanjiro'ya saldırmaya başlar. O an Tanjiro anlar ki kardeşi de şeytana dönüşmüştür. Tanjiro tam gidici olacakken gizemli bir kılıç kullanıcısı aniden ortaya çıkar ve Nezuko'yu yakalar. Tanjiro Nezuko'nun kimseyi yemediğini söyleyerek onu bırakmasını ister. Gizemli eleman bunu kabul etmeyince Tanjiro bir şekilde bu elemanı şaşırtarak Nezuko'yu bırakmasını sağlar. Ama enseye kılıç kınını yediği için bayılır. Bu sırada beklenmedik bir şey yaşanır. Yüzyıllarca insan kanıyla beslenen şeytanlardan birisine dönüşen Nezuko kardeşini, bir insanı savunmaktadır.
Ortada ters giden bir şeylerin farkında olan gizemli eleman bizim ikiliyi serbest bırakır ve Urokodaki Sakonji adlı birisini bulmasını söyler. Bu noktadan sonra Tanjiro kardeşini tekrar insana dönüştürmenin yolunu aramak için uzun bir yolculuğa atılacaktır. Şimdi diğer shonenlere kıyasla çok çok farklı bir konusu var diyemeyeceğim. Fakat kesinlikle ana karakterin daha vizyonlu olduğu kesin. Bleach'te ya Rukia ya da Orihime kaçırılırdı. Bizim Ichigo da bunları kurtarmak için her yirmi bölümde bir power up alıp dururdu. Naruto'da da Hokage olacağım, herkes bana saygı gösterecek diye çalışan bir bebe vardı. Fairy Tail hakkında konuşmak dahi istemiyorum. Fakat konusunu beğenmedim diyemem. Diğer shonenlere kıyasla amaç daha net ve bu yolda tutarlı bir ilerleyiş var. Ana karakterimiz sıfırdan bu yola başlayan ve kendini geliştiren ve şeytan avcısı olma yolunda ilerleyen bir delikanlı. Ki bu önemli bir kısım çünkü shonenlerin genelinde ana karakter ya doğuştan özel bir güce sahiptir ya da sonradan bir şekilde o gücü elde eder. Demon Slayer'de ise böyle bir durum söz konusu değil. Ana karakterimiz Tanjiro bırakın kılıcı, hayatında bir kez bile dövüşmemesine rağmen kardeşi için bu yolculuğa çıkıyor ve kendini geliştirmek için birçok kişiyle tanışıyor ve organizasyonlara dahil oluyor. Bu yolda kimlerle karşılaşacağını bile bilmemesine rağmen kardeşi uğruna bu riskleri göze alıyor. Aile konseptinin güzel işlendiğinin bir kanıtı da bu. Animelerde aile konseptini gerçekten severim. Favori animemin Clannad olması bunu açıklıyordur herhalde. Aile olmanın verdiği zorluk, aile bireylerinin birbirlerine olan sevgisi, bağı ve ne kadar zor durumda olurlarsa olsunlar birbirlerini desteklemeleri çok değerli bir şey benim için. Ki seride geçmişi gösteren sahnelerle bu durum hep vurgulanıyor. Tanjiro için de ailesi gerçekten önemli ki kardeşini asla yalnız bırakmıyor. Nereye giderlerse gitsinler hep beraberler. İşte gerçek bir delikanlı. Deminden beri kardeşi, kardeşi, kardeşi deyip duruyorsun. Ne kardeşmiş arkadaş, az açıkla da biz anlayalım yahu. Tamam tamam şimdi karakterlerden bahsedeyim biraz. Kamado Tanjiro, Kamado ailesinin en büyük oğlanı ve ailesi için elinden geleni yapan bir kardeşimiz. Ailesi katliama uğradıktan sonra kardeşini insana dönüştürmek için şeytan avcısı olma yoluna atılan bir delikanlı. Kalın kafalı ve inatçı ama bir yandan da aşırı iyi kalpli ve empati duygusu gelişmiş birisi. Kamado Nezuko, Kamado ailesinin en büyük kızı ve Tanjiro'nun da kız kardeşi. Gizemli birisi tarafından ailesi katledildiği sırada şeytana dönüştürülen fakat dönüşümde bir sıkıntı olduğu için insanlara saldırmayan, aksine onları koruyan bir bilince sahip bir şeytandır. Hikaye ilerledikçe daha fazla karakterle karşılaşıyoruz elbette ama onlar spoiler'ı gireceği için bu iki karakteri bilmemiz bizim için yeterli. Ama şu detayı vermem gerekiyor ki diğer karakterler de shonenlere yakışır şekilde yazılmış. Bir tane bile normal karakter yok. Herkes ya çılgın ya agresif ya da Sasuke gibi soğuk. Normal olanlar ise senaryoda anlık görünen figüranlar oldukları için bahsetmeye gerek yok. Şeytanlar, şeytan avcıları falan dedik. Biraz bu dünyanın iç dinamiklerine girelim o halde. Şimdi canlar, bu dünyada geceleyin ortaya çıkan şeytanlar var ve insan kanıyla beslenmek zorundalar. Hayatta kalabilmelerinin tek yolu bu. Ayrıca bir şeytan eğer normal bir insanı ısırırsa ve kanı insan kanına karışırsa o insan da şeytana dönüşüyor. Böyle böyle devamlı çoğalan bir düşmandan bahsediyoruz işte. E bunu engellemek için insanlar birleşiyor ve İblis Keserler adında gayri resmi bir organizasyon kuruyorlar. Sayıları yüzlerce olan bu avcıların tek görevi antik zamanlardan beri var olan şeytanları kesmek. Şeytan avcılarının da kendi içlerinde ayrılan seviyeleri var. on adet seviyeye ayrılıyor ve en son seviyede elli adet şeytan kesen veya on iki ay şeytanından birini öldüren kişi Hashira olmaya hak kazanıyor. Hashiralar en elit şeytan avcılarıdır ve güçleri tartışılmaz bir seviyededir. Konsept tam bir shonen'e yakışır cinsten. Ben kesmeli mesmeli diye seinen bekliyordum ama hem manga hem de anime hedef kitlesi olarak shonen. Yani Shingeki no Kyojin kafasında bir vahşet falan beklemeyin ama bu da sizi üzmez. Peki bu şeytan avcıları nasıl savaşıyorlar? Şimdi çok spoiler'a girmeden anlatmam gerekirse bu dünyada tek olay nefes alıp vermek.
Evet. Nefes alıp vererek düşman kesiyorsunuz. Çok basit bir şeymiş gibi söyledim değil mi? Abi bir şeytan avcısı nasıl olmalı? Nefes alsa yeter. En azından element mantığı da koymuşlar ki fazla basit olmasın. beş adet temel nefes tekniği mevcut. Alev, su, rüzgar, yıldırım ve taş. Daha fazlası da var ama şimdilik temelleri bizim için önemli. Bu elementler önceden kuşaktan kuşağa aktarılsa da şimdi yetkin hocalar tarafından sıfırdan öğretilebiliyor. Her tekniğin içinde on adet hareket şeması var ve doğru nefes alıp vererek bu teknikleri kullanabiliyorsunuz. İşin sıkıntılı yanı tekniği öğrenebilmek için o elementle ilişkili olmanız gerekiyor. Örneğin yıldırım tekniğini kullanacaksanız kafanıza yıldırım çarpması gerekiyor. Acaba taş tekniğinde kafanıza kaya falan mı atıyorlar? En temizi su işte ya. Suya atla hop su bükücü oldun. Ve bu kadar işte. Elementler var. Nefes alma teknikleri var. Katana var. Başka da bir şey yok. Ben bu seriye başlarken en azından Naruto gibi geniş çaplı olacağını düşündüm. Onda da elementler vardı ama orada her tekniğin bir arka plan hikayesi ve öğretim tarzı vardı. Sadece bunlardan da ibaret değildi. Jutsu teknikleri, çakra seviyesinin önemi gibi kendi içinde farklı detaylara sahip elementler de mevcuttu. Demon Slayer'de ise tek olay şu.
Nefes al. Siktir et. Nefes al. Siktir et.
Ayrıca diğer shonenlere kıyasla bize tekniklerin nasıl yapıldığını gösteren sahneler de yoktu. Tanjiro'nun hocası sana on adet teknik öğreteceğim diyor ama gerisi yok. Arka planda bizimki öğreniyor ama problem şu. Ee, bunu şöyle örnek vererek anlatayım. Diyelim ki hiç oynamadığınız bir dövüş oyununu o oyunun kaşarı olmuş bir arkadaşınızla oynuyorsunuz. İkiniz de aynı karakteri aldınız ve siz rastgele tuşlara basarken o bir teknik kullanıyor ve sizi yok ediyor. Siz de diyorsunuz ki
Ulan böyle bir teknik mi varmış?
heh işte ben de aynen böyle oldum. Tanjiro hikayenin ilerleyen bölümlerinde bu teknikleri ismini haykırarak söylüyor ama biz bunların nasıl öğretildiğini görmedik bile.
E görme ne olacak sanki, hocanın ona öğreteceği sahne vardı, o yeter.
Dostum bu bir shonen değil mi? Shonenlerde bir tekniğin nasıl öğretildiği gösterilmezse o güçlerin özel bir yanı kalmaz. Örneğin biz Naruto'nun onca bölüm Rasengan'ı öğrenmesini veya kurbağaları çağırmayı öğrenmesini izlemeseydik sonraki bölümlerde bize etkisi sıfır olurdu. Ki bende de öyle oldu. Üf Tanjiro adamım benim ya. Yerine ulan ne ara öğrendin onca şeyi, ben on saat ağaçların arasında nefes alan bir çocuk gördüm sadece diyebildim. Söyleneceğim daha çok konu var. Spoiler'e gireceğinden onları sondaki spoiler kısmına saklayacağım. Şimdi normalde bu incelemenin başında bahsetmem gereken ama bahsetmediğim kısma gelelim. Manga ve anime serisi. Abi sen normalde önce mangadan sonra da animeden bahsederdin, ne oldu ya? Öyle dostum ama Demon Slayer'de küçük bir problem var. Manga ile anime birebir aynı. Ben Akame ga Kill'i okuduğum gibi bunda da mangada olup animede olmayan kısımlar bekledim ama ikisi de aynı. Ama biz yine de konsepti bozmuyoruz ve manga anime anlatımına tam gaz devam ediyoruz. Demon Slayer mangası on beş Şubat iki bin on altı yılında başlayıp on sekiz Mayıs iki bin yirmi yılında biten bir manga serisi. yirmi üç ciltten ve iki yüz yedi sayıdan oluşuyor. Serinin hem çizimlerini hem de senaryosunu üstlenen üstadımız Gotoge Koyoharu. iki bin on üç yılından beri mangalarıyla ilgilense de adını duyuran seri Demon Slayer. Manga ile anime arasında bir fark olmadığı için üstte bahsettiğim her şey iki seri içinde geçerli.
Benim garipsediğim kısım ise manganın çizimleriydi. Ya abi iki bin on altı yılında çizim yapıyorsun ama tarzın ve tekniğin bildiğin iki binli yıllar diye bağırıyor. Adamın tarzı o dönem çıkan mangalara o kadar benziyor ki yeni bir şey okuyormuş hissini bir türlü alamadım. Tabi günün sonunda bu bir tarzdır yani, bunu tartışamayız. Yine de ben çizim tarzını sevemedim. Dövüş sahneleri desen, ya abi dövüş sahnesi diyorsun ama gördüğümüz tek şey aksiyon şeritleri ve vıç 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 kılıç savrulma efekti. Bir çarpışma veya sarsıntı hissi alamadım bile. Tamam, bu yazarın ilk tutan serisi diyebiliriz ama Akame incelemesinde de bahsetmiştim. Akame ga Kill de çizerin ilk tutan eseriydi ve dövüş sahneleri onda kat kat daha iyiydi. MyAnimeList'in dediğine bakarsak Akame de shonen. Ki ben burada adil davranacağım. Demon Slayer'da herhangi bir uzvun kopması tarzı bir sahne yoktu. Varsa da bu Akame gibi sunulmuyordu. Dolayısıyla bu da dövüşün vurgusunu güçlendiremiyordu. Ben ana sebebin bu olduğunu düşünüyorum. Ya tabi sağlam bir asistan kadrosuyla manga daha efsanevi olabilirmiş. Ama adam hikayeyle seriyi kurtarmış. Biz iyi yanından bakalım. Manga hakkındaki görüşlerim bu kadardı. Anime serisi ise altı Nisan iki bin on dokuz yılında yayına başlıyor ve yirmi sekiz Eylül iki bin on dokuzda final veriyor. Seriyi üstlenen firmamız Ufotable. Kendileri Fate serisiyle gelmiş geçmiş en iyi animasyonlara sahip firmalar arasında. Dolayısıyla beklentiler yüksek. Herkes abi Ufotable yapmışsa efsane dövüşler, efsane çizimler bizi bekliyor diyordu. Peki elimizde ne var? Vallahi adaptasyon şahane. Adamlar mangayı birebir alıp animeye aktarmışlar ve ben buna bayıldım. Sanat tarzına sadık olmaları bu seriyi daha da özgün yapmış. Ufotable gidip bütün çizimleri yeniden ele alıp Fate Zero kıvamında bir anime de çıkarabilirdi. Ama bu seriyi özgün kılmazdı. Dolayısıyla kendine has bir sanat tarzı olan bir anime olarak sektörde yerini almaya başarıyor. Arka plan çizimleri falan da muazzam. Renk paleti ise Ufotable'a yakışır bir şekilde. Cıvıl cıvıl renkler, ışıklar, karakter renkleri falan gerçekten güzel görünüyor. Dövüş sahneleri için şunu söylememiz gerekiyor. Heaven's Feel filmlerini yapan bu adamlardan daha azını bekleyebilir miyiz? Hayır elbette. Adamlar mangada ne varsa animeye aktarmışlar ama animasyonlardan kısmadıkları için dövüş sahneleri tam bir şölen. Karakterler resmen havada karada dans ediyorlar ve animasyonlar su gibi akıyor. Ben bir sahnede bile saçma bir animasyon hatası görmedim. Hatta bir şey kaçırmamak için ekrana yapıştım. Efekt kullanımının muazzamlığı da buna eklenince değmesin keyfime. Uzun lafın kısası dövüş sahnelerinden ne beklediysem onu fazlasıyla aldım. Müzik kısmı ise beni en çok muammada bırakan kısım oldu. Açılış ve kapanış şarkıları bana hitap etmedi. Bunun en büyük sebebi de Lisa'nın söylemesi. Yanlış anlamayın, kendisi harika bir sanatçı. Ama ben her popüler animede onun sesini <laughs> duymaktan sıkıldım ya. Ki düşününce kendisi çoğunlukla aksiyon animelerinin açılışlarını seslendiriyor ve ses rengi de hareketli müziklere uygun olduğundan aksiyon animelerine cuk oturuyor. Ve aksiyon serileri de genelde patladığından her seride onu duyuyoruz. Müzikler kötü değil bu arada. Açılış müziği hareketli ve güzel. Ama oturup dinlemem yani. Kapanış ise sakin başlayıp sonradan yükselen tarzı. O da sarmadı beni. Tabi iki yüz elli milyon kez açılış müziği dinlenmiş, başarısı su götürmez bir gerçek. Fon müzikleri ise eski Japon temasına uygun müziklerdi. Her tema uygun müzikler vardı ve sahne uyumları da güzeldi. Seride benim en sevdiğim müzik ise on dokuzuncu bölümde çalan Kamado Tanjiro no Uta idi. Bu tarz melodilere gerçekten bayılıyorum. Açılış kapanış animasyonlarına gelecek olursak açılış kısmı animasyon olarak sakin başlayıp sonra bol bol hareket içeren bir açılıştı. Ki aksiyon animelerinde standarttır bu. Gerçi ilk on iki bölümü spoiler olarak vermeseler de iyiydi de.
Galiba bütün shonenlerin kaderi bu.
Abi shonen anime yapıyoruz, o yüzden işlenecek olayları açılışa koyalım.
Kapanış ise slide gösterisi. Birkaç kare görsel koyup geçmişe kısa kısa göndermeler yapılıyor, o kadar. Bir özgünlüğü yok. Açılış kapanış hakkında söyleyeceklerim de bu kadar. Mugen Ressha. Sonsuzluk Treni. Bu çuf çuf film de neyin nesi? Animenin son bölümlerinde ulak karga bizim bebeleri bir görev için sonsuzluk trenine yolluyor. Film işte bu kısmın devamını konu alıyor ve bizimkilerin trende yaşadıkları olayı anlatıyor. Ben film olduğu için animasyonlara falan abanırlar diye düşündüm ama animenin devamı kafasına yaptıkları için pek bir fark yok. Çizimler, animasyonlar falan aynı seviyede. Biraz daha kassalar daha iyi olurdu. Onun haricinde değişik bir şey yok. Animenin devamı işte. Ama galiba millet için değişik bir deneyim olmuş olacak ki tüm zamanların en çok satan anime filmi unvanına sahip oldu. Ki adamlar Stüdyo Ghibli'nin on dokuz yılda üç yüz doksan beş milyon dolar gelir elde eden Spirited Away filminin unvanını bir senede geçerek yaklaşık beş yüz üç milyon dolar gelir elde ettiler. Dünyada bu kadar ses getirdiği için haliyle ülkemizde de bu film yayınlandı. Ha ben gittim mi? Hayır. Niye gideyim oğlum, film yayınlanırken ben ana seriyi daha izlememiştim ki. Ayrıca gidecek kimsem yok. <laughs> Açılış kapanış falan yok zaten film olduğu için. Sonda Lisa bir şeyler söylüyor ki dediğim gibi Lisa bana aşırı hitap etmiyor. Sonuç olarak film kötü değildi ama tüm zamanların en iyi ve en harika filmi kesinlikle değildi. Millet serinin adından yola çıkarak Hype Train'e bindi ve fazla yol aldı gibi görünüyor şimdi. Neyse onlar yola devam ederken biz de incelemeye devam edelim. Ha unutmadan adamlar utanmadan gidip filmi edit programında yedi parçaya bölerek animemsi bir şey de yayınladılar. Ama sıfır emek olduğu için hakkında konuşmak istemiyorum. İzlemedim de zaten. Ama sizin için biraz gözden geçireyim. Ön bilgi olsun. Ha? Hı hı. Ha. Okey. Evet. Tamamdır. Hemen gördüklerinden bahsediyorum. Rengoku'nun trene binmeden önce yaşadıklarından ve trenin durumundan bahsediliyor. Çok detaya girmeden bu kadarını söyleyebilirim. Ha, filmi izlemediyseniz bunu izleyebilirsiniz. Yoksa yeni hiçbir şey yok. Tamamen para için yapılmış bir şey. Ama açılışları, kapanışları muazzamdı. Hem animasyon hem de müzik olsun süperdi. Bu noktada da şunu dedim. Ulan salaklar, madem elinizde böyle cevherler vardı neden ilk sezonu da yapmadınız? yedi bölümlük bu bok için değer miydi? Sonuç olarak anlamsız ve para kaygısıyla yapılan bir seriydi. Ki tekrar söyleyeyim, film beş yüz üç milyon dolar gelir elde etti. Bu para aşkıyla A bir Pictures'ı da geçecekler de kaliteden ötürü bir şey demiyorum ve son kısma geçiyorum. Evet, gelelim şeftalinin faydalarına. Bu da spoiler kısmına girmek için çok garip bir giriş. Ama olsun, nerem doğru ki. Gelin biraz da video boyunca spoiler'dan ötürü bahsedemediğim kısımlar hakkında konuşalım. Manga, anime ve filmde gözüme batan ve konuşmak istediğim kısımlardan bahsedeceğim. Ekranda gördüğünüz dakikaya atlayarak bu kısmı geçebilirsiniz. Geçtim mi? Tamam, geçtiysen başlıyorum. Şimdi abiler ablalar, mangada olup animede olmayan bir şey neredeyse hiç yok. Çünkü Ufotable mangaya birebir sadık. O yüzden Akame incelemesindeki gibi mangada şu var, animede yok tarzı bir şey gösteremeyeceğim. Kenara not aldığım iki üç farklılığı gösterdikten sonra mezun bir işsizin mızmızlanmasını dinleyeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Mangada önce Shinobu'nun sahnesi işlenip sonra Örümcek Reis'in
Kafam kesilmedi
sahnesi işleniyor. Ama animenin yirminci bölümünde tam tersi bir sıra izlenmiş. Manganın kırk dördüncü bölümünde sondaki Zenitsu sahnesi ve Shinobu versus Tomioka sahnesi animenin yirmi birinci bölümünde zıt sırayla sunulmuş.
Manganın kırk sekizinci bölümünün son iki sahnesinin sırası animenin yirmi dördüncü bölümünde ters, son kısmı ise animenin sonraki bölümünün başında gösteriliyor. Mangada olup animede olmayan tek sahne de bu sanırım. Üst ay, alt ay, kanlı ay olayı mangada açıklanıyor. Animenin aynı kısmında ise herhangi bir açıklama yok. Kanao'nun geçmişi normalde animenin yirmi beşinci bölümünde gösteriliyor. Bu kısım mangada elli bire denk fakat mangada Shinobu aragazı verdikten sonra bizim bebelerin yeni kılıçları geliyor iken animede bu iki kısmın arasında Kanao'nun geçmişi yerleştiriliyor. Mangada ise bu kısım altmış bir nokta beşte var ki bu Mugen Ressha arkı oluyor. Mugen Ressha filminin son kısmında ulak kargalar Hashira'lara Rengoku'nun vefat haberini veriyorlar. Bu kısımda mangadaki kargalar normal görünüyor iken filmde Hashira'sı ile uyumlu bir şekilde süslenmiş kargalar görüyoruz. Son olarak animeden farklı olarak mangada açıklamalar oluyor. Sanırım olan biteni vurgulamak için. Şimdi biraz mızmızlanalım. Üçüncü bölümde Urokodaki Reis bizim Tanjiro'yu şu dev kayayı kesebilirse seçmelere katılabileceğini söylüyor. Ama sorun şu ki katanalar aşırı hassas oldukları için kırılma ihtimali oldukça yüksek. Haliyle bizimkinin nefes alıp vererek bir şekilde kırması gerekiyor. Tabii bu bir shonen olduğu için karakterimizin power up alması lazım ve bunun için maskeli elemanın biri geliyor ve "Beni yenemezsen bu kayayı bok kesersin, erkek misin lan sen?" falan diyor ve bizimki altı ay çalıştıktan sonra elemanın maskesini kesiyor ve bir bakmış ki kaya da kesilmiş. Lan ne alaka ya, ne alaka, ne alaka? Şey gibi mi bu? Maskeli reis Alman, kaya da Türk. Almanlar yenilince Türkler de yenilmiş sayılır derler ya, o şekil mi? En azından bir su büksün, bir şeyler yapsın değil mi? Ki zaten o iki eleman da ölü. Yani direkt beyin osuruğu bütün bu sahneler. Ve animenin sonuna kadar bir daha hiç görmüyoruz bu karakterleri. Evet, böyle bir şey de vardı. Beşinci bölümde ilk düşman dramamızı izliyoruz. Aslında şeytan önceden insanmış da kötü şeyler yaşamış da şeytan olmuş da bla bla. Tamam anlıyorum, yönetmen empati kurmamı istiyor da ya ben niye bir daha adını bile duymayacağım bir karakter için empati kuruyorum? Ha bir de neden her animede öfke krizi geçiren veleti de Okamoto Nobuhiko seslendirmek zorunda ya? Bak adamın agresif sesi harika, tamam. Ama ben bu adamı duyduğum an aklıma Bakugo geliyor. Bak yine sinirlendim. Vallahi ıslak sopayla dövesim var şu sala. Neyse sakin ol. Tanjiro Reis ne yapıyordu? Nefes al. Siktir et. <sighs> Nefes al. Siktir et. <sighs> on birinci bölümde Zenitsu ile tanışıyoruz. İşin sinir bozucu yanı ben bu elemanın şu sahnesini internette gördüğümde çok havalı bir karakter olacağını düşünmüştüm. Sarı saçlarından anlamam gerekiyordu Naruto gibi olduğunu. Ya abi bu nasıl bir hıyar? Hem aşırı pısırık, hem aşırı simp, hem de aşırı geveze. Yazar özellikle nasıl boktan karakter yapabilirim diye yapmış bunu. Hayır bu nasıl bir hafta ormanda hayatta kalabilir de seçmeleri geçebilir onu da anlamıyorum ki. En komiği ise uyur keser olması. Evet, uyur keser. Herif uyurken düşman kesiyor. Var mı böyle bir şey? Elementleri tam kapasite kullanabilmek için o elementte bir olunduğundan bahsetmiştim. Bunu destekleyen şey ise on yedinci bölümde Zenitsu'nun kafasına yıldırım çarpması ve bundan dolayı yıldırım nefesini kullanmasıydı. İşin absürt kısmı normal saç rengi yıldırım çarptıktan sonra sarıya dönüyor.
Ya Kaneki mi bu saçları renk değiştirince power up alıyor? What the fuck? Inosuke var bir de tabi. Valla Zenitsu'ya kıyasla Inosuke'yi çok sevdim. Inosuke çok daha iyi. Özellikle Matsuoka Reis boğazını yırtarmışçasına onu seslendirdiği için ekstra sevdim. O meşhur on dokuzuncu bölümden bahsedelim biraz. Biliyorsunuz Örümcek Reis Tanjiro'nun kılıcını kırıyor fakat Tanjiro geçmişini hatırlayarak power up alıyor ve kırık kılıçla düşmanını kesiyor. Bu zaten aşırı mantık dışı da neyse şu an işte deyip geçiyorum. Ha bu kısımlar mangada açıklanıyor bu arada. Benim asıl sinirimi bozan yirminci bölümde olanlar. Örümcek Reis kafasını geri takıyor. Ya bırak, adam zaten power up alarak seyircileri havaya uçurmuş. Bırak ölsün işte. E sonrasında Tomioka Reis gelip başını kesiyor. Madem kafa kesince sorun çözülüyor, bırak Tanjiro halletmiş olsun işte, ne diye uzatıyorsun? E tabi eğer Tanjiro keserse seviye atlar ve bu yönetmenin işine gelmez. Maksat seri uzasın ki paramıza bakalım. Hele bir de bundan sonra örümceklerin geçmişini görüyoruz ki. Of! Ya bitti gitti işte, ne gerek var? Ne yapayım örümcek reisin geçmişini? Tamam toprağın bol olsun, geç işte ya. Neyse yirmi birinci bölümde konu görürüz sonunda ha. Ya sikeceğim ama ha, yeter ya, başlayacağım örümcek reisinize ya. Bir örümcek adam bir de bu ha, bitmek bilmiyor, yeter. Heh bitti hele şükür. Anime ile alakalı mızmızlanmam bu kadar. Biraz da filme mızmızlanayım değil mi? Birader Muzan'ın kanını alan Ben ten'deki güncellemeye mi dönüşüyor? Tren olmak nedir ya? Mantık nerede ha? Shonen'de mantık arayan bende hata gerçi. Ama olsun, mızmızlanınca insanlar izliyor lol. Hele koptuğum bir sahne var ki evlere şenlik.
みんな無事だ。怪我人は大勢だが命に別状はない。
Lan tren devrildi, kim hayatta kalacak? Aa harbi kimse ölmemiş. O trenden bizim buraya da lazım bu arada. Bizim mahalledeki abiler bayılır. Düşünsenize tren devrildi ama kimse ölmüyor. Saçma olan diğer bir olay da şu. Ulan koskoca treni yok ettiniz eyvallah. Ama sonradan niye Akaza adında birisi ortaya çıkıp Rengoku'yla fight atıp onu öldürüyor? Boş drama olsun diye mi yaptınız? Amaç neydi? Mesela tren yok olsa ama bunlar neden ana çekici tren de yok olmadı deseler, sonra o da başka bir şeytan çıksa okey derim. De böyle saçma oluyor. Evet farkındayım, yedi bölümlük anime serisinin ilk bölümünde şeritleri olan ve mavi mavi ışınlanan bir şeytan var. Buradan yola çıkarak bu Akaza'nın adamı ve Akaza da bu trende veya treni takip ediyor diyebiliriz. Ama bu şekilde olmadı. Bu arada Rengoku Reis neden koko çekmiş gibi full enerji ve gözleri ruhunu emecekmiş gibi bakıyor? Neyse ölünün arkasından konuşmak bize yakışmaz. Merhum iyi bilirdik. Dipnot, mangada Akaza'nın trene bineceği falan geçiyorsa bilmiyorum. Ben animeye denk gelen kısmına kadar okuyorum inceleme için. Mızmızlanmam da bu kadardı. Yalnız az önce bir mızmızlanmışım var ya üf, ama öyle böyle değil. Ama spoiler yemek istemediğin için bakmadın sen. Tüh. Neyse artık izleyip bakarsın şekerim. <laughs> A, a, bir dakika bir dakika. Geri gel geri gel. Çıkma abonelikten vallahi özür dilerim abi ne olur ki. <laughs> <laughs> Ama harbi güzel mızmızlandım ha, aferin bana. Uzun lafın kısası Demon Slayer benim için anime olarak güzel bir shonen deneyim sundu. Animasyonları, Nezuko'su ve dövüş sahneleri ve karakteristik çizim tarzıyla fena olmayan bir animeydi. Film de iyiydi ama bence bu kadar abartılmasına gerek yoktu. yedi bölümlük animeyi ise sadece filmi izlemediyseniz tavsiye ederim. Eğer filmi izlediyseniz sadece ilk bölümünü izleyin, gerisine bakmayın, gerek yok. Ben bu ses kaydını yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde alıyorum. Şu an Yukaku'nun üçüncü bölümü yayınlandı. Muhtemelen ben bu incelemeyi attığımda dördüncü veya beşinci bölüm de yayınlanmış olur. Hiçbir fikrim yok. İncelemenin ikinci kısmını bitirdiğimizde bu yıl kaç olacak, kaç tane sezon çıkacak hiçbir fikrim yok. Bunu bize zaman gösterecek. O halde incelemenin ikinci kısmı gelene kadar kendinize çok cici bakın efendim. Ayrıca katıl butonundan bizi destekleyen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.